Merhaba arkadaşlar, Legend Gamer'a hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz ve ilk video intromuzda gördünüz. Introyu şu an koyamıyorum. Mobil video olduğu için bilgisayarım bozuk, şu an format atılıyor. Beni de Games 2004'ten hatırlayabilirsiniz. Maça girdim, video bir anda kapandı. Ben tekrardan başlatacağım şimdi. 5 Team arkadaşlar oyunumuzun adı. Pas verdim. İki takıma başarılar. Snyder, Snyder. Hadi Snyder. Snyder hadi. Hadi oğlum benim. Hadi Snyder'im. Hadi Snyder'im. Snyder. Of, kaleci. Kaleci ya, güzeldi. Şöyle kale, of, çizgiden çıkarttı ya. Çizgiden çıkarttı abi. Çizgiden çıkarttı. Şimdi ver şuraya. İsterseniz size FIFA serisi de yapabilirim arkadaşlar. Ama helal, helal. Al topu gidiyor. Burak, Burak. Hadi Burak. Atamadı Burak, yine kabızlığı tuttu. Atamıyoruz. Kaleci var, bir de savunmayı geçemiyoruz ya. Geçsek de kaleciyi geçemiyoruz. Şimdi Podolski. Hadi Podolski. Ara pasını ver şuraya. Burak karşı karşıya. Burak ve gol. Başarı açıldı oyun kurucuya. Burak Yılmaz attı. Gol oldu arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Ve şu an top Umut Bulut'ta. Umut Burak'ı düşündü. Yasin Öztekin'e. Yasin Öztekin. O da offside. Abi offside ya. Offside'e yakalandım. Geliyorlar şimdi. Oh, rahatladık. Rahatladık abi. Hadi Podolski hadi. Hadi savunma da iyi. Bizim savunmamız da iyi de. Onunki biraz daha üstün. Ama gol yediler ya.
Burak. Yasin'le buluşturdu topu. Yasin direkt. PES'te ve FIFA'da olduğu gibi, PlayStation'da da olduğu gibi yine direğe takıldık. Üzücü bir durum şu an. Yasin aldı. Yasin gidiyor. Yasin ceza sahası alanına gidiyor. Olmadı. Ne oldu? Ha, ilk yarı bitti. Arkadaşlar introyu koyar mıyım koyamam bilmiyorum. Çünkü bilgisayarım bozuk. Nasıl yapacağımı daha karar vermedim. Böyle bir intro video düzenleme programı varsa mobilde ya da komşumuzun interneti alt katta, ay, internet tamam aşağıda da alt kattan bilgisayardan yapabilirim. Arkadaşlar bana okulda arkadaşlarım diyordu ki FIFA çek. Hatta İTF Özcan diyordu bunu. Alın sana, al sana FIFA Yiğit. Hadi vur, vur ve gol be. Kim attı? Hakan Balta attı. Az daha direkten dönüyordu. Yine direğe takıldık ama bu sefer direk bizden yanaydı arkadaşlar. Burak kazandı topu. Verdi şimdi Selçuk'a. Selçuk da verdi Burak'a. Burak. Burak. Umut'a. Umut. Umut. Faul bekliyoruz. Evet, faul. Faul arkadaşlar. Vurmayacağım. Ya vurma işte. Döndü. Of! Efsane gol. Efsane gol abi. Efsane gol. Ne goldü öyle ya. Efsane ya. Şu gole bak. Dönerek vurdu adam. Burak Yılmaz hem atıyor hem de kabızlığı tutuyor ara sıra. Arkadaşlar. Burak, Burak, Burak. İşte bak. İşte adam gol atıyor. Gol sevincinde kendini kaybediyor. Kabızlığa devam. Allah'ım ya. Bir atamadık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Gole gidiyor. Karşı karşıya. Şut ve gol. Burak. Hat-trick. Burak Yılmaz'dan hat-trick ve 3-0'da 4-0 oldu. Şimdi ver arabasını Burak. Ver şöyle. Ah, tamam. İyi. Abi yapma şunu ya. Yapma işte bize bunu.
Faul mü yaptım? Of, yine faul, yine faul. Bu sefer çıkarttık. Arkadaşlar bir maç daha yapar mıyız ona böyle daha karar vermedim. Şu an birinci maçımız bitiyor. Son bir gol attıralım. Şerefsiz demesinler ama şerefsiz oldular. Arkadaşlar. Bakın 4 gol. Toplam şut biz 11 tane atmışız. Onlar 0. Kaybolan şut bizden 9, onlardan 0. 19 müdahale bizden, 1 müdahale onlardan. 2 faul bizden, 1 faul onlardan. 0 tane kart var maçta. 2 korner bizden, onlar hiç korner kullanmamış arkadaşlar. 1 offside bizden yine. %76 pas yapmışız. Onlar %85 yapmış. Bunda ilk defa bir üstünlük gördük. Toplu oynamada biz yine üstünüz. %57'yi %43 arkadaşlar. Maç bitti arkadaşlar. Şöyle bir FIFA 2015 Ultimate Team menüsünü gezdireyim. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu Galatasaray'ın şu, yani diyeyim ki yandaki maçları da yapacağız arkadaşlar. O maçları da yapacağız. Yaptıktan sonra 4 bölüm. 4 bölüm olacak. Bu Futbol Lig 2. Bu İtalya Ligi olması lazım. Bu da Liga. La Liga'nın bir alt ligi arkadaşlar. Bakın. Yorum dilini seçin. İptal. Seçmeyeceğim. Arkadaşlar bizden de benden de bu videoda bu kadar. Size biraz da kanalımın hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlarım daha bol bol oyun videosu olacak. Aboneden sonra vloglar falan çekelim. Başka neler yapacağız? Oyunlar oynayacağız. Genelde futbol oyunu olur. Mobil oyun da olur. İnternet oyunları da olur. Arkadaşlar. Başka da bir şey yapmayız arkadaşlar. Ben şey yapayım şimdi. Beni izlediyseniz size teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.